Arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte bu yıl içerisinde hizmete girmiş bir kripto para borsası olan VexoPay'ın etkinliğine katılacağız. Bu kripto para borsası kendi token'ı olan Wexo Token'ı hizmete sunuyor. Ee, biz de arkadaşlar bir airdrop ile bu Wexo Token'ı kazanacağız. Hatırlarsanız en son geçen aylarda R O I borsasının token'ını kazanmıştık bu şekilde. Ee, borsa kendi kripto parasını dağıtmıştı ve arkadaşlar hem kayıt olduğumuz için hem de getirdiğimiz referans başına yirmi otuz dolar gibi güzel bir para kazanmıştık. Bu airdrop kapsamında da kayıt olduğumuz için on beş tane, ayrıyetten getirdiğimiz her referans başına da onar tane Wexo Token kazanabileceğiz. Ee, katılım oldukça basit arkadaşlar. Herhangi bir yatırıma gerek yok. Sadece K Y C onayı yapmamız yeterli. Ee, Slovak merkezli bir kripto para borsası bu yıl içerisinde hizmete açıldılar. Ayrıca incelemek isteyenler white paper'ını da inceleyebilirler. Bu yıl içerisinde söyledikleri her şeyi şimdiye kadar yapmışlar. Ee, isterseniz şimdi etkinliğe nasıl katılıyoruz sizlere adım adım göstereyim. Evet, öncelikle kayıt linkini videonun altına bırakıyorum. Oradan kayıt olabilirsiniz. Ee, böyle bir sayfa gelecek. Buradan kayıt işlemini yapıp hesabınıza giriş yaptıktan sonra devam edelim. Kayıt işlemini tamamlayarak hesabımıza giriş yaptık. Bu arada bir doğrulama maili gelecek. Onu doğrulamayı unutmayın arkadaşlar. Ee, şimdi devam edelim. Şuradan ödüller kısmına geldiğinizde sizden bu etkinlik için ne istediğini görebilirsiniz. Ee, burada resim olarak göründüğü için Türkçe'yi çeviremiyoruz. Hemen ben sayfaya geçiş yapıyorum etkinlik sayfasına. Ee, ana sayfadan Bounty program kısmına tıklayarak da buradan erişebilirsiniz. Hemen Türkçe'ye çeviriyorum. Ee, burada da belirtildiği, belirtildiği gibi kayıt olduğunuzda on tane, ayrıyetten getirdiğiniz referans başına onar tane Wexo Token kazanabileceksiniz. Ayrıca başka bir bölümden beş tane daha kazanabileceğiz. Onu da birazdan sizlere göstereceğim. Ee, burada arkadaşlar şartlarda belirtildiğine göre kayıt olmanız gerekiyor. Bir referans linkiyle kayıt olmanız gerekiyor. Ardından hesabınızı doğrulamanız yani K Y C işlemini tamamlamanız gerekiyor. Son olarak da arkadaşlar mobil uygulamalarını indirerekten hesabınıza bir kez giriş yapmanız yeterli. Bunları tamamladığınızda hesabınızda on tane Wexo Token tanımlanıyor. Ee, isterseniz hemen bu işlemleri yap. Zaten kayıt işlemini tamamladık. Referans linkiyle de aşağıdaki açıklama kısmından kayıt olabilirsiniz. Ardından hesabınızı doğrula kısmına geliyoruz. Evet, borsa hesabınıza giriş yaptıktan sonra K Y C kimlik doğrulamasını şuradan yapabilirsiniz. Ee, şuraya geldik, ayarlar kısmına geliyoruz. Öncelikle arkadaşlar şuradaki kişisel bilgi kısmını doldurmanız gerekiyor. Ee, ben hemen burayı dolduraraktan devam ediyorum. Bunun için düzenle kısmına tıkladık.
Evet, ad soyad gibi bilgileri girdim. Ardından ayarlar kısmından tekrardan aşağıya indiğinizde K Y C kısmıyla karşılaşacaksınız. Ee, ben biraz önce burayı yapmıştım arkadaşlar ancak video kaydetmemiş. Bu yüzden bu kısmı tekrardan size anlataraktan devam edeceğim. Ee, K Y C kısmını aşağıya indikten sonra buradaki butona tıklayarak K Y C işlemine başlıyorsunuz. Öncelikle ehliyet veya nüfus cüzdanıyla hangisiyle devam etmek istiyorsanız onu seçiyorsunuz. Ardından buradaki butona tıklayarak K Y C işlemini başlatıyorsunuz. K Y C işlemini şu şekilde yapacağız. Öncelikle ehliyet veya nüfus cüzdanını seçiyorsunuz. Ardından arkadaşlar devam ediyorsunuz. Ee, sizin telefonunuza bir kod göndermek için bir seçenek sunacak size. S M S olarak mı veya bağlantı linkiyle mi göndermek istersiniz diye. Ee, ben bağlantı linkini kendime mail ataraktan telefondan o şekilde devam ettim. Siz hangisini seçerseniz. Ardından telefonunuzdan linke tıklayarak öncelikle kimliğinizin ön yüzü, ardından arka yüzünü seçiyorsunuz. Üçüncü olarak da sizden bir selfie isteyecek. Ee, selfie'de şöyle bir durum var. Yüzünüzü tam oval kısma getirdikten sonra fotoğraf çekme kısmına tıklıyorsunuz arkadaşlar. Bir on saniye falan o şekilde durun. Donmuyor ancak birazcık geç geliyor. Bu üçünü de tamamladıktan sonra zaten otomatik olarak kimliğiniz onaylanıyor. Kimlik onaylama yani K Y C işlemini yaptıktan sonra bu bölümde bitiyor. Yapmamız gereken tek bir şey kaldı. E, mobil uygulamasını telefonumuza indirerekten hesabımızı bir kez orada açmak. Başka yapmamız gereken bir şey yok. Mobil uygulamasına nasıl erişeceğiz? Hemen ona gelelim. Ana sayfaya geçiş yapıyorum. VexoPay'in ana sayfasına geldiğinizde hem App Store hem de Google Play için indirme linklerini bulabilirsiniz. Ee, şuradan uygulamayı da göstereyim sizlere. Google Play'e giriş yaptım. Bu şekilde VexoPay'in bir uygulaması mevcut. Ben açıklama kısmına indirme linklerini de bırakırım. Oradan da erişebilirsiniz. Belirttiğim gibi uygulamayı indirdikten sonra hesabınıza giriş yapmanız yeterli. Ben şimdi uygulamayı telefonuma indirerek hesabıma bir kez giriş yapacağım. Ardından devam edeceğim. Ee, hemen giriş yaparaktan ana sayfama geçiyorum. Şimdi mobil uygulamadaki hesaba giriş yaparaktan devam ettim. Buradan da görebileceğiniz üzere mail onayı, K Y C onayı ve uygulama indirme görevi tamamlandı. Ee, şimdi arkadaşlar on tane Wex token kazanmış olduk. Ee, bundan sonra bir de referans linki alabileceksiniz. Bu üçünü doğruladığınıza göre hemen şuradan affiliate kısmına geliyoruz. Ee, buradakilerin üçünü de tamamladığımıza göre okudum, onayladım seçerek devam ediyoruz. Gördüğünüz üzere başarıyla tamamlandı. Bu etkinliğe katılmaya hak kazanmış olduk. Buradan kendi referans linkinizi görebilirsiniz. Şimdi birisinin referans linkiyle kayıt olduğum için, e, kazanmış olduğum Wex tokenları şuradan talep edebileceğim. Claim'e tıkladım. Tekrardan claim'e tıkladım. Gördüğünüz üzere Wex tokenları claim etmiş oldum. Hesabıma geçti. Şuradan da kontrol edelim.
Account kısmına geldiğimde on nokta yirmi bir dolar değerinde on tane Wexo Token hesabıma geçmiş. Ee, tabii ki arkadaşlar şu an için Wexo Token değeri belli değil. iki bin yirmi iki yılı içerisinde ikinci çeyrekte listelenecek, yani Haziran ayına kadar borsada listelenmiş olacak. Asıl değeri o zaman belli olacak. O zamana kadar biriktirebildiğiniz kadar Wexo Token'ı bu şekilde biriktirebilirsiniz. Affiliate kısmını tekrardan dönüyorum. Ee, buradan kendi referans linkinizi de alabiliyorsunuz. Videonun başına ayrıyetten beş tane daha Wexo Token kazanabileceğini söylemiştim arkadaşlar. Ee, hemen onu nereden kazanıyoruz ona gelelim. Tekrardan ana sayfaya dönüş yapıyorum. Ana sayfaya geldiğinizde e, şuradan Bounty ödül programı kısmına geçiş yapıyorum. Burada farklı etkinlikler de var Telegram kanalından filan. Onları da arkadaşlar siz buradan bakabilirsiniz. Ee, ben hemen konumuza gelelim. Şimdi sizlere beşinci sıradaki beş tane Wexo Token kazan etkinliğine geliyorum. Şuraya hemen tıkladık. Buradaki sosyal medya görevlerini tamamladığınızda beş tane daha Wexo Token kazanmış olacaksınız. Ee, bunun için arkadaşlar burada sırasıyla söylemiş. Facebook, Instagram, Twitter, Telegram ve YouTube'da takip ettiğiniz takdirde Cuma günleri beşer tane daha Wexo Token'ı hesabınıza yansıtacaklarını belirtmişler. Öncelikle şuradaki kısımdan bunlardan birisini kullanaraktan hesabınıza giriş yapmanız gerekiyor. Giriş yaptıktan sonra öncelikle arkadaşlar ad soyad, ardından da mailinizi yazaraktan hesabınıza devam ediyorsunuz. Continue dedim. Ee, şimdi buradaki görevleri sırasıyla yapacağız. Ben mesela bir tanesini göstereyim arkadaşlar, çok uzatmamak adına. Ee, Twitter görevine geldik. Ee, Follow'a tıkladım. Takip et dedim. Tekrardan sayfaya dönüş yapıyorum. Continue diyorum. Gördüğünüz üzere tik aldı. Buradaki beş görevi de bu şekilde yaptığınız takdirde Cuma günleri arkadaşlar her cuma beşer tane Wexo Token dağıtılacağını belirtmişler. Ee, bu görev bu arada tek seferlik bir görev, yani her cuma yapamıyorsunuz. Tekrardan ana sayfamıza geldik. İşlemler bu kadar. K Y C işlemini tamamlayıp mobil uygulamayı indirip giriş yaptıktan sonra kendi referans linkinizi oluşturabiliyorsunuz. Hem kayıt olduğunuz için aldığınız ödülü hem de getirdiğiniz referans başına ödüller toplayaraktan güzel bir miktar kazanabiliriz. Videoyu burada sonlandırıyorum. Bunlar dışında merak ettikleriniz, sormak istedikleriniz olursa yorumlar kısmından bana ulaşabilirsiniz. Hoşçakalın, görüşmek üzere.